Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim.
Ama yarın bir e, yeni sezon balosu yapabiliriz istersen. Hobiton. Yusuf Lex ikinci ay selamünaleyküm demiş. Pinex ikinci ay. Jirox Going to the Moon demiş. Hurda Cera üçüncü ay. Çok teşekkür ederim. Eren Can Karayel Just Just X X A ya abonelik hediye etmiş. Kaan elli beş teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Beyler Jrokez üç x yaptı. <laughs> Oh oh. Osman eyvallah kral abone oldun.
Oğlum Özge'ninkilere bakın, benim koleksiyon çok karışık oldu ya.
Tamam, ben sana yardım edeceğim. Yayından sonra bakalım bir ara beraber.
E tamam şey kafede yarın kafeye gidip oturalım mı, orada yapalım mı ya?
Kategori kategori ayıralım. Olur.
Ne
Orospu çocuğu bak oğlum bak. Şunu Özge'den uzak tutun lan şu şey sapı.
Lan İş yapıyoruz iş.
Yeter artık lan.
Koleksiyon ayağına kızı kafeye davet ediyorsun.
<laughs> Hayır oğlum, ne manyak mısın arkadaşım zaten. Lan oğlum iş için iş.
Niye burada bana dev gibi bir şey saldıracak vibe alıyorum ben? Allah! Oğlum inşallah suda bir şey götümüzü ısırmaz ha.
<laughs>
Şurası şöyle bir kol bak. Ben bunu böyle tutuyordum. Mesela zıplamak için şöyle yapılıyordu ya, ben bunu hep buradan tutuyordum. Döndür deyince de burayı böyle döndürüyordum. Meğersem bu buradanmış. Böyle oynanıyormuş. Ben buradan tutuyordum. Buradan zordu.
Bu arada öyle oynayanlar da var yani. Şimdi öyle oynayanlara da çok laf etmeyelim yani. Hani bunu herkes yapabilir. Öyle o oynayanlar da olabilir yani. Hayatın bir yerinde.
Tabii tabii.
Sen nasıl oynuyorsun? Ben de böyle oynuyorum.
Böyle döndürmeye çalışıyordum. Böyle kolaymış, yeni keşfettim. Niye söylemiyorsunuz?
Daha neler? Neler söylüyor bu kız?
Yani şu an bunu yapınca oha ne kadar rahatmış deyip doğrusunu fark ettim.
Artık beni şaşırtmak kolay değil diyordum. Meğer asıl zor olan hayatı tanımakmış.
Harbiden Nesrin'in alt tab olayı ya onun üstüne geçemez ya. Bu kol olayı bile geçemez yani. O alt tab, siz onu biliyorsunuz değil mi? İz, izlemişsinizdir yani. Hani şunu nasıl denk getirmeye <laughs> çalışıyor? Onu gerçekten Helal olsun yani.
Bir de denk getiriyor ya.
Bu gerçekten zor ve yetenek isteyen bir şey. Şakasız. Yok. Kanka Nesrin alt tab şöyle yapıyorsun ya, alt tab. Alta basıp tutup taba basınca şöyle geçiyor ya. Ne Nesrin şunu şöyle denk getirmeye çalışıyormuş. Taba basılı tutarak.
Gerçekten zor yani.
Hayat her zaman bizden büyük. Yine şaşırttın beni ey hayat. Başka kadın olsa ortalığı ayağa kaldırır.
Saf yetenek. Asiktir.
One tap izle. Ama kim atar onu konuşmadık yani.
Enti.
O one tap'i o, onu söylemedim. Yakaladım oradaki onu ben söylemedim. Kim atar? One tap. Harbi one tap. Baktığın zaman işe genel olarak baktığında şöyle kuş bakışı baktığında harbi one tap durum. Bildim. Ha o ben fark etmez bu durumlar ya.
Bak bu bende de var bu hastalık. Şu an chat'e bakıyor değil mi Sincap? Yani kameraya bakması gerekiyor ya normalde.
Evet.
Evet. Ama biz mesela mesela benim de kameram burada ama sanki sizle yüz yüze geliyormuşum gibi ben de chat'e bakıyorum şu an. Niye o harbiden? O psikolojik mi chat? Bence psikolojik.
Hastasınız.
Abone olduk okusana. Oğlum, ben sana öyle bir vaatte mi bulundum? Ben sana dedim mi hiç her abone olanı okuyorum diye? Yo.
He aynen. Bunu bekliyorsun değil mi sen? He, söyleyelim şimdi burada her şeyi. He.
Baba sen manyak mısın?
Aynen aynen he.
Deli amına koyayım.
Niye şimdi bana böyle bir şey yazıyorsun? Abone okumak ne demek ya? O ne lan?
Adam gibi davran. Tenha affı da olmaz ha. Gözlerinin hastasıyım. Doğum günü pastası. E zort. Adamın racona bak. Nerede o bak. Gözlerinin hastasıyım. Doğum günü pastasıyım. Ya yukarıda
Ya chat bir dakika, Merve story şeyi istiyor da onu atabilir miyim? Kızacaksanız Merve'ye kızın. Dur.
Mi Merve Hanım.
He. Bir tane story'nin şeyini atmayı unutmuşum. Onu istiyor.
Merve Hanım hiç Jirox coin'i duymuş mu Jirox'cum?
Dur bir dakika.
Sor bakalım bedava elli coin ister mi?
Bende kaç coin birikmiş lan?
Ee, yayını durdurup attım.
yetmiş yedi.
Chat'e de söyledim senin durdurduğunu. Ee, hepsi sana küs, haberin olsun. Bu arada Jirox coin'i duymadıysan da bir ara bir bak.
Yo, kalp atıyorlar.
Yo, herkes hepsi kalp atıyor.
Ananı sikim, ban yedim WhatsApp'tan.
<laughs>
Ee, atamıyorum, ses kaydı atamıyorum. Ban yemişim, ses kaydı bana. Niye öyle oldu? Ses kaydı banı yedim.
adam Eyfel Kulesi'ni geç geçmezsen götüne direği sokarız falan diyor.
Sinco hoş geldin.
Bu burada böyle <laughs> doğum günü hastası ananın
La bir şey yapmadık oğlum. Çocuklarla sexting yapıyoruz biz arada. Kemal, Eray, ben falan.
pastası. Bunu yapma.
Onu mu dinlediler acaba? Ne oldu ki?
Adama racon kesiyoruz diyorum. Bu şekilde mi olsun raconun? Çikolatalı süt mafyası. Bunu kabul etmiyorum.
Bura bak yine başladılar. Ünlem J C. Ananı sikim, yazmayın şunu, yazmayın. Oğlum vallahi diyorum şuradan bakabiliyorsunuz da bak. Bak altta var ya, banner'da var ya, banner kısmı. Banner kısmından Jrostore. Vallahi şu Jrostor'u şöyle girebilirsiniz ya.
Hakkımda lan ne olur lan.
Ya şöyle ya, şu, şu ya al. Vallahi ünlem J C yazmana gerek yok ya.
<laughs> Ünlem J C. Ünlem J C, ünlem J C. Ya niye yasaklı kelime yapayım oğlum? Onu kullanmanız lazım da bu kadar değil.
O ne lan pipi klip?
Pipi
Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Ya kanka şaka mı bu?
Asiktir. Asiktir.
Lan ben?
Oğlum Efe bir ara LoL'de de full rank mı kassak lan böyle ciddi?
Ne oluyor lan?
Penta lan.
Ne LoL'ü ya?
LoL ne bro?
Ne diyorsun ya?
Ama Bilis oraya gitme. Penta atayım oraya gitme. Pen gel ben. Aa! Ver şu pentayı, ver şu pentayı.
Aldı.
ah Be.
Ölecek ölecek.
Aldı aldı. Ama penta gitti.
Kesin ya. Bu çara nasıl o demirci şey yapmaz ki? İtemlarını geçirmez. Gitti mi o demircinin karşısına?
Ee, ne diyeceksin?
Otur dedi gülümse.
Hmm.
Demek ki sana yardım etmemi istiyorsun.
Lütfen demirci bey.
Okey bebek.
Aha. Allah'ım sen bizi koru.
Allah'ım banlanmayalım. Ya ne yapıyorsun?
O ne ya?
Geri zekalı ya.
Çek adamı.
Yok oğlum çekmesin.
Yok aklıma Miles Morales.
Ya kanka dur bak benim o hala kabus olarak giriyor bana.
Bayıldı kanka. Lan.
Hayatımda yediğim en saçma ban olabilir ya.
Ölmedi adam.
Buraya bakması imkanı yok kanka bu arada.
Hatırlayan var değil mi Miles Morales'ten yediğimiz banı?
Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyorum.
Sadece kapıyı aç, kapıyı aç.
Aa, pardon ya. Ulan, ablam olduğunu bilmiyordum. Ablam, abla, uli. Soldan baktım bir geldi, ben de korktum vurdum. Ablam sen olduğunu bilmiyordum, ben senin vurmazdım. Abla dokunmayacağım, gidiyorum. Çok utandım, gidiyorum.
Ne yapıyorsun ay be?
Eray, ne oluyor bana kanka?
Arabayı döndürdüm Eray, hayır. Kadir hayır Kadir.
Bu ne? Senin o götünü parçalarım çocuk. Siktir gel. Ne güzel playlist var.
Be e, kim konuşuyor aranızdan e, <laughs> şeyle Emut'la?
Ben dinliyorum.
Apo burayı klip alıp Emut'a atsana az, az sonra kuracağım cümleleri.
Ne diyeceksin adam amına koyayım?
Dear Emmet, I am so sorry for not listening you. Uh, I will listen you from now on. Uh, please, please come to our playlist days and uh, protect our server, please.
Bir de kameraya bak.
Okay. I'm so sorry, man. We love you so much. I'm so sorry.
Bir şey söyleyeceğim. Adam bizle barışmıştık. Sen niye böyle dedin?
Finally, did you hear Jrokezftw coin? Ama if you do again, eh, I will give you fifty coin if you want. If you wanna, please eh, create a room and play.
Evet.
playlist.
Ya sus sus. Sen ne ara bu kadar İngilizce kelime öğrendin ya?
Geliştiriyorum kendimi.
Helal olsun.
Gerizekalı ya. Kanka bir dursana ya. Şunu anasını lan bırak. Çocuğu bırak lan.
Malik Zayn.
Zayn Malik.
Ne oluyor lan?
Süper hatta yavaşlatıyorsun zamanı.
Nasıl kullanıyoruz?
Bunun ağzı yüzü kanka Mert mi lan bu?
Peki propant ne?
Deli Oğuz'muş. Ağzından tanıdım. <laughs> Yağmur. Bunun da gözleri şey... Bu da Yağmur. Aa Yağmur.
Jrokez bir şey diyeyim bak sana ekibi soyuyorum boyu söylüyorum. Şimdi siz fazla boyu oynamakta kararlı mısınız?
Kararlıyız. Bu bir. Bu, bu birinci oyun. Zaten bugün kısa yere.
Oda, odadan çıktı.
Hadi gidelim. Herkese. Hadi gidelim.
Bir kanka o kadar.
Ortama bak amına koyayım.
Aynı sweet. Bro kusura bakmayın, o kadar paramız yok. <laughs> Kanka ben senin coin'den almak istiyorum. Sami ben sana bir V I P'lik whitelist ayarlayayım. <laughs> Sen abi yayından sonra yaz.
Hayır, onlar gerçek değil. Onlar gerçek değil. Gerçek değil.
Ben olsam ben de basardım.
Yapma, yapma tamam.
Daha fazla Ben de basardım.
Tamam yapma. Tamam basarsın ama gerçek değil onlar, tamam mı?
Bazen çok zoruma gidiyor ya. Bazen harbiden çok zoruma gidiyor.
Meskuk.
Efe, Pummel oynamayacağız diye düşünme. Pummel da oynayacağız ha sonraki günler.
Oo.
Yine cezalı Pummel. Sana o tarçını yedireceğim, bir de götünden o çubuğu sokturacağım sana. O tarçını yedim, bir de diğeri var şimdi onun.
Hadi. Patla artık. Ya.
Ne oldu? Vay be.
Bana verdi.
O siktir.
Yambare yambare yo.
Bunu izledim de kanka bu ya bu gerçekten. Bak şakası söylüyorum, bu normal bir vuruş değil kanka. Ya gerçekten bu normal bir vuruş değil abi, sen ne yapıyorsun ya?
Bitiyor göre normal.
Ya bir de headshot atıyor maestro, headshot atıyor bir de.
Bir tane daha geliyor bak. Bu ne ya?
Jrokez sana soru. Mithrain versus mezarcı.
Mezarcı alır.
Ya sen ne diyorsun ya? Kendimi tokatlayacağım şimdi ya.
Ee, mezarcı or e, kozmik karınca.
Ee, babacı.
Babacı or Fortnite.
Devamını bilmiyorum.
Ne oluyor lan?
Kahveyi taşırdılar.
Eğer ki eğer ki bir ba- bir bardasın ya da kulüptesin ben
Babacı or Fortnite. Burak abone olmuş. Gereme Veziti onuncu ay. Anferte abone olmuş. Rodyan abone olmuş. Batu Mouse abone olmuş. Enzo Term abone olmuş. Burak kırk dört abone olmuş. Fair üçüncü ay. T S N yirmi sekiz on dördüncü ay. İyi yayınlar Jrokez demiş. Teşekkür ederim. K P W ikinci ay. Ee, Patar Eke Mehmet abone olmuş. Paradoksu okuduk. I'm Karaoğlan abone olmuş. Neyse abone olmuş. Furkan Şahin ikinci ay. Başka kaçırdığım bir şey yok. Zaten gözükmüyor. Eğer kaçırdığım varsa kusura bakmayın lütfen.
Ben inanılmaz dans etmeyi ve alkol içmeyi seviyorum. Eğer kenarda durup öyle dümdüz oturacaksan şimdiden git başka bir yerde otur dedi. Ve kalktı.
O da gitti mi Kral? Üzüldü lan kızcağız. Seks.
Ah lan.
Bak ayak sevmemeli ama bilirsin biraz boğmak eğlenceli olabilir.
Masa, kalkasa.
Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.
Size arkanızı dönenlere, siz de önünüzü dönün kardeşlerim.
Oy.
Doğru.
Arkalarını döndüklerinde götünden
Eren eyvallah kardeşim benim, dördüncü ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. George ikinci ayın kutlu olsun. Thank you. Devam. Osma.
Yaptım abi, yapar mısın de.
Siri. Nasıl açıyorduk lan bu Siri? Hey Siri. <laughs> Benim Siri Karaman mıymış? Hey Siri, bana bir şaka yapar mısın?
Köpek balıkları niye tuzlu suda yaşarlar?
Niye?
Çünkü karabiberli suda hapşırırlar.
Şeyi eklesene kanka e, Berke.
Neyi?
Bu özgün mod vardı ya chat'e.
Hı hı.
Onu eklesene. Ya onu da eklemek istemiyorum ya. Oğlum yazmayın la. La Ridone elli kere
Yazmayacağız.
Aa.
yazmışsın bak, elli kere yazmışsın aynı şeyi bak.
Ya bırak oğlum, yazsınlar.
Unique Chat bloklamıyor bu arada bunu. Sen şey yap diyorsun da Unique Chat engelleyemiyor bunu.
<laughs> Bunu ne engelliyor?
Siktir şakaya bak.
Unique engelleyemiyor kanka.
Sat, sat şu telefonu abi, sat şimdi.
Şey ya.
Bro kaldırayım mı bunu chatten ben?
Hayır.
Kaldırayım mı? Chat'i kirletiyor diye.
kalmış.
Sadece girip linkten kontrol edilsin mi bu? Kaldırayım mı bunu?
Linki de biz atarız ya.
Tamam, okey, linki atın abi. Siz sürekli. Ben bunu kaldırdım. Bundan sonra yazmayın, öyle bir şey yok. Tamam mı?
Yo, yasaklı kelime eklemene gerek yok artık, yok öyle bir şey.
Ya bu da hayvan yani nereye
Olmaz olmaz. Şimdi bak kız kucağımıza oturmuş. Kalk buradan yanıma otur
Hala yazan olursa <laughs> tamam, hala yazan.
denmez. Ne diyeceksin abi? Kesik atacaksın yani bu hareketin üzerine artık. Yapacak bir şey yok.
Kaşındın.
Banlanmayalım da. Aman ha. Ama bak göğüse bakmak var, bir de yine o dili çıkardın amına koyayım.
Yazmayın yazmayın. Bundan sonra time out. Bu hey chat. Bundan sonra time out.
Bu kalemun gibi ya. Ne? S**em yapacağın işi bir adam ya.
Sapık ne lan? Müezzin mi geliyor normalde buraya?
Eklesene yasaklı kelimeye.
Ya striptiz barda sapık şeyi yenir mi ya? Allah Allah.
Berkant Alagöz Yaylası çok teşekkür ederim için canımsın. En iyi habersin Flow Me çok teşekkür ederim yirmi yedinci için. Şu anda Vietnam flashback yaşıyor Watchers.
Kendin gibi chat'in de toksik. <laughs> Öyleyiz. <laughs> Çıldır. Allah Loki'ye bak. Hadi.
Helal be.
Emoğlu bizim eşekler.
Evet,
Bu tartışmadan sonra hayatım değişti ha.
Harbi.
O siktir. Hareketi gördün mü?
Ben geçen gün tweet attım ya arkadaşlar. Acil link diye. Bir saniye beklesenize.
Vay vay vay.
Vay.
Beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Şu koldu, şurasını, Şurası şöyle bir kol bak.
İzledik.
Böyle. Ben bunu böyle tutuyordum. Size nasıl tuttuğumu göstereceğim. Mesela zıplamak için şöyle yapılıyordu ya. Ben bunu hep buradan tutuyordum. Döndür deyince de burayı böyle döndürüyordum. Meğersem
Nesrin AirPods'la mı yayın yapıyor?
buradan böyle oynanıyormuş.
Şu an fark ettim bak ikinci kere izleyince.
Ben buradan tutuyordum. Buradan zordu.
İkinci kere ne ya? İkinci kez.
Böyle döndürmeye çalışıyordum. Böyle
Abi senin de çok bir fark yok.
Oğlum şarjı bitince ne yapıyor?
La seninki de Bluetooth'lu işte. Çok bir fark yok.
Tamam da ben şarjını yenileyebiliyorum oğlum. Onun bir pili yok ki.
Tam şarjı bitince yayın kapatıyordur o da.
Ben de onu soruyorum zaten.
Büyük ihtimal yayını kapatıyor.
Şarjı bitince yayını kapatıyor.
Doğru, mantıklı.
Yeni keşfettim. Niye söylemiyorsunuz?
Abi adim Buglem bugün doğum günüm kutlar mısın?
Doğum günü kutlu olsun Buğlem.
İki tane AirPods'u vardır. Ananı sikeyim, bunu hiç düşünemedim.
Abi arkadaşım Emir'in doğum günü efekti kutlar mısın?
Bu insanlar zeki ya.
Diyeceğim artık. Herkes de bugün mü doğmuş? Anasını avradını satayım. Emir doğum günü kutlu olsun. İçimdeki şeyleri söyledim. Emir'le bir problemim yok. Doğum günü kutlu.
<laughs> mister Chuck teşekkür ederim. Zero ikinci ayın kutlu olsun.
Bu sefer kapılarınızı aşındırıyoruz.
Kütahya'da bir artı bir bir odada bir gecelik konaklama. Siz keyfinize bakarken düşünmeniz gereken tek şey eğlenmek.
La videoyu durdur la.
Ne videoyu durdur? Tamam zaten bir şey kaçırmadılar ya.
Yayın gitti. He tamam. Coinleri alıp gitti.
Ya coinleri alıp gitti de abi.
Gel a**ım rekörü gel. Ananı s**eyim, nereye çıktı? Amına koyayım.
Adam Türkçe küfür öğrenmiş amına koyayım.
Helal
Bir de koyum.
Amına koyayım.
Geçemedim ben burada. Nasıl atladınız direkt oraya ya?
Abi tam gidiyorum. Aa, yiyeceğim şimdi mikrofonu.
Hayır.
Normal oyunda zaten zorbalık yapılıyor.
Olumlu mu karşılarsın, olumsuz mu?
Eray.
Ee, şey mi lan doktor Zayn?
Aa!
Zayn Malik.
Abi L üç bir gen bassana. Nasıl yani ya? L bir ya şimdi bak. O dön. Heh, sen dön.
Ya bir siktir git ya.
Elimde kaldı ananı s**eyim, o elimde kaldı. Öttürtme be.
Adamın ağzına ok attı ya.
Ya, ya bir siktir git Kemal ya. Oğlum lütfen devam etsin şu Elden Ring'e ya. Oynayışa bak amına koyayım.
Oh, burun dövmesi. İşte bu. Aradığım lezzet burun dövmesi arkadaşlar. Dur dur dur. Harikasın. Harikasın. Tamam abi. İmam Mito. Oo, ve oyunumuz başlıyor sevgili arkadaşlar. Elden Ring.
Yok Kaan, öyle bir şey yok kanka bizde.
Öldüm. Aha. Ne oldu? Ne burası? Ya bahtıma sıçayım ya. Of.
Gel bahtımın kar beyaz. Yeter. Gel
Süper hatta yavaşlatıyor zamanı.
Nasıl kullanıyoruz?
Bunun ağzı yüzü komik. Mert mi lan bu?
Peki propant ne?
Deli Oğuz'muş. Ağzından tanıdım. <laughs> Yağmur. Bunun da gözleri şey. Bu da Yağmur. Aa Yağmur.
Easy Sama on kişi abonelik hediyesi. Don Flight üç üçüncü ay. Yiğit Acımaz üçüncü ay. Şezil teşekkür ederim. Bakmayın abone olmuş. Pavkse'yi okuduk. Çakı okuduk. Başka kaçırdığım bir şey yoktur umarım. Varsa kusura bakmayın. Yok. Eyvallah, çok sağ olun.
Yüzünden gözünden tanıyorum oğlum.
dört x olmuyor kanka, üç x son.
Botlara dur dur, ben yeni taktik buldum.
Bekliyorum ben. Ananı s**eyim, sniper'a vurdum.
Öldün mü?
Öldüm.
Fatih gel.
Mouse düştü.
Pite geç, pite geç, pite geç.
Sakin pite geçelim. Dur kardeşim geçme.
Orospu! Öyle zıplayıp vurulur mu ya?
Adam öldü amına.
Ananı sikeyim.
Etme bulma dünyası ya.
One tap izle. Ama kim atar onu konuşmadık yani. O one tap'i...
Kadir Berk teşekkür ederim. Hoş geldin.
Q Q atmadım ultiyle.
Tak tak. Ako be.
Kanka şaka mı bu?
Oha.
Kafa attım, H attım ölmedi.
yetmiş dört vurdum çembere.
Ortada kuruyorlar, B'de kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Efe! Efe! Hayır Efe! Efe! Aç sesini. Aç aç mikrofon sesini aç. <laughs> Efe hayır.
Sana vurdum ona vurdum. Cyber'a. Girişe vurdum bir tane.
Kanka bu yalan, bu Efe'ye attığım, bu Efe'ye attığım en büyük yalan da amına koyayım. Bak şuna bir bak ya.
Bir tane vurdum ona vurdum Cyber'a. Girişe vurdum bir tane.
Ay!
Oo. Yok ya. Sercan Heaven'da dikkat.
Efe aldım ben seni canım, bıçakladım ben.
Yakaladım.
Abi kullanılmış çorabını bana yollar mısın? Mümkünse zehir gibi koksun.
Güzel öğreniyorsun. Yavaş yavaş öğreniyorsun. Lik. Bunları daha sonra anlatacağım.
Sizin elo ne kardeş?
Sen yirmi dört yaşındaki.
Hı.
Sen ne bitirdin?
Aşçılık bitirdim.
Hangi yemek?
Buna ne nasıl bir
Nasıl bir soru? Soru?
Oğlum mal mısın oğlum sen ya? Ne demek hangi yemek?
Hangi yemek diyor oğlum adam ya? Gece gece ne
Hangi yemek yani alanın hangi yemek amına koyayım? Karnabahar mı? Karnıyarık mı?
şey
Patlıcan mı?
Dünya mutfağı.
Şu an abone olun. Hemen şimdi şu anda bak bekliyoruz. Herkes bekliyor. Boyun başlamaz. Boyun başlamaz yeğenim. Söyleyeyim. O abonelikler o like'lar ne olacak ya?
Asla.
Ne olacak ya? bir megabayt internetin gitse beş yüz K B internetin
Hasta amına koyayım. Harbiden bu arada böyle bir şey varken de bir ünlem Instagram yazıp da bir şu takip atın la şu çocuğa bir. Şu Jrox kardeşinize de bir takip atın. Ünlem Instagram elinize mi yapışır lan? Oğlum hepiniz kullanıyorsunuz bu Instagram'dan. Hem hepiniz o teyzenizin gittiği mekanları, dayınızın gittiği mekanları beğenmeyi biliyorsunuz. O e, yazdığınız kızın tüm postlarına like atmayı biliyorsunuz bro. Şuna bir like atın ya, bir takip edin ya.
Gitse ne olacak ya şu like'a bassın diye.
Takip de takip bu arada.
<laughs> Ne kaybedeceksin? Ne kaybedeceksin ya? At like'ı.
Size arkanızı dönenlere, siz de önünüzü dönün kardeşlerim. Arkalarını döndüklerinde götünden s**ersiniz.
Oha, ikisi de aynı bitirmiş videoyu.
Aa lan.
Oğlum iki kanal da aynı bitirmiş videoyu ama farklı editler.
İşte.
Ama güzel kapanış. Sincap <laughs> o ne lan?
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
En iyi, en kral abonemsin. Umarım e, B M W'n olur.
Var ana sayfada o çana tıklayın, ben ne bok yersem haberiniz olsun, tamam mı? Mutlaka çok önemli, çana tıklamayan toptur.
Subscriber olduğun için çok sağ ol. Yarağını yerim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.